Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Fıratmakine Şefik Yıldırım ben. FDMASK olarak üretmiş olduğumuz 3 katlı cerrahi maskeyi kısaca size tanıtmak istiyorum. Bir tane maskemizi alalım. Bir maskede olması gereken özelliklerden öncelikle birincisi, konforunuz için lastiklerin 1'e 3 esneyen özel kulak ağrısı yapmayan lastik olması gerekiyor. İkincisi, burun telli ve burun teli mutlaka alüminyum olması gerekiyor. Metal içermemesi gerekiyor. Biliyorsunuz metal paslanma yapıp kanserojen malzeme taşıdığı için insan sağlığına zararlı bir ürün haline gelebilir. Kısaca bir test yapalım. Öncelikle içinde meltblown dediğimiz özel bir filtrasyon sistemi bulunmakta. Bu ne işe yarar onu anlatacağım. Şöyle bir su döküyorum. Şöyle bir su döktüm. Maskemizin içinde bakın havuz gibi oldu. Kesinlikle altta herhangi bir sızdırmazlık olmadığını şu şekilde görebilirsiniz. Ondan sonra <clears throat> maskemizi keselim. İçeriğinde ne var onu görelim. Şöyle kesiyorum. Maskemiz bahsettiğim gibi 3 kattan oluşmakta. Dış birinci katman bu spunbond denilen dokusuz, spunbond arkadaşlar dokusuz kumaş anlamına gelir. Bunun kendi içinde bir sürü özellikleri var, içerikleri var, değişik kaliteleri var. Bizim kullanmış olduğumuz polipilen denilen özel bir malzemedir. Kokladığınızda koku içermez ve PVC içermez. En önemlisi de bu. PVC içeriyor olması. Diğer kalitelerde bazılarında bunlar mümkün. Buna dikkat edelim. Bunu da kokuyla anlayabiliriz. Orta katmanımız meltblown denilen özel filtre. Bunun su testini az önce yapmıştık. Bir de yakma testini yapacağız. Bu kumaşı yaktığımız zaman şu şekilde alev alma yapmaz ve beyaz bir erime meydana gelir. Orijinal olmayan yaktığınız zaman şu şekilde alev alır arkadaşlar ve şurada erime de siyahlaşma meydana gelir. Bakın bunda beyaz bir salgı meydana geldi. Aynı zamanda hem yakacaksınız, erime yapacak, hem de yırttığınızda şu şekilde yırtılabilecek. Eğer yaktınız, alev almıyor ve yırtılmıyorsa yine doğru bir ürün değil. Orijinali budur arkadaşlar. Üçüncü katmanımız yine aynı şekilde polipilen denilen orijinal bir kumaştır. Bunlara dikkat edersek sağlığımızı korumuş oluruz. Bu maske dediğim gibi Fıratmakine bünyesinde FDMASK olarak ürettiğimiz, sizlerin konforuna, tüketiminize sunduğumuz birinci kalite bir üründür. İyi günler diliyorum. İyi çalışmalar.